Merhaba, merhaba. Evet, yeni dünya Malatya'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Arapgir ilçesindeyiz. Dedi ki Malatya'da deniz yok dedik. Gemi var ama dedik. Gemimiz var artık. Kimle birlikte gemimiz var? Evet. Martkedisi biliyorsunuz kendi kanalı var. Mart Kedisi'nin kanalı. Neydi ya adresi? Martkedisi.
Mr. Martkedisi.
Mr. Martkedisi. Kendi şeyi var, kanalı var arkadaşlar. O da yüklüyor Terraria'ya. Arkadaşa gemi fikri gelince kuduruyoruz. Bana da geldi. Kendi benim serverıma geldi. Benim serverımda gemi yaptık ve bitirdik. Böyle ufak ahşaptan malzemeler, tahtadan böyle masalar, sandalyeler. Ön tarafı ucuna kadar gidiyor işte. Kuru kafalar. Sağ olsun her şey için kendisine teşekkür ediyoruz. Ve karşıda görüyorsunuz
Bosluk bu ne? <laughs> Bosluk bu ne?
deniz feneri, deniz feneri. Ama su yok. Su yok. Havada çünkü su olmaz. Durmuyor havada su. Deniz fenerine doğru hop.
Lan! Hah.
Ah, tuttu. Vallahi tuttu. Tebrik ederim. Bir ne oldu lan?
Dur dur dur. Dur. Lazım bu lazım bu lazım. Vallahi bu lazım. 3 gündür bekliyorum.
Abi senin şansını aşağı in. Aşağıda savunacak yer var. Burası değil mi ne onun için savunmak?
Bulmayacağım. Benim işim var burada yukarıda. Süt kağıdı bir şey al.
Abi onlar burada. Arkadaşlar burada. Evet. Bu da çok canlı oldu ya kayıt <laughs> yaparken. Yani bunların gelmesi.
Abi bismillah dedik.
Yani kayıt yapıyoruz. Yani bitirdik işimizi.
Şey çıktı.
Kayıt yapalım dedik. Yani yapımını göremediniz maalesef. Gel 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 kaçma. Şimdi Mart Kedisi'nin ilk olan şeyi karakter açık değil kendisinde. Mart Kedisi bana bir de bunu yaptı. Shield kalkan. Artık ne özellikleri varsa şu kuru kafadan yaptı artı. Çok ba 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 işte Mart Kedisi'nin tak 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 ateş ediyor. Vur vur.
Abi yok. Ben tabanca alayım bundan sonra.
Ya, tabanca çok güzel değil mi ama?
Sniper olacağım ileride. Büyüyünce sniper olacağım ben.
Öyle mi? Tabanca sniper olacak. Sen vur ya, sen vur tabii, vur vur. Bir şey düşmedi ama biliyor musun?
E sen benden fazla vuruyorsun şu anda.
Ha tabii doğru, o da doğru. Şimdi, o 32 vurdun lan. Ben de önde duruyorum ve kendimi şey zannettim ha.
<laughs> Counter oynuyoruz sandın değil mi?
Yani vuracaksın diye düşünüyorum CS'den.
Yapmadığım şey değil şimdi.
Yani şimdi evet onu söylemek istemedim. O terbiyesizliği yapmak istemedim.
Vallahi. Bu ha arkadaşlar bu arada bizim martkedisi de kendi şeyinde de TR oynuyor. Kendi map'i var. Çok ahlaksızca dalıyorum ben. Tamam durduruyorum kendimi. Tamam saldırmıyorum.
Tamam. Boşluk senin boş zamanlarını yaptığın şeylerden bahsedelim istersen.
Ya evet ya. Ya evet. Göstermek lazım esas da bu şimdi düşmanlar bitmedi herhalde. Bunları bitirsek daha iyi olur.
Ama iki kere zıplayamıyorum şu an. Bir şey almam lazım.
De yanlış yerden çıktın sen farkında mısın?
Hoppa. Demokraside çare tükenmez.
Ha. Yani
Boşluk bana bir 3 altın boş versen.
nasıl vereceğim? Sen şöyle hepsi feda olsun sana. Hepsi feda olsun.
Envanterden 3 altın abi. Sağ tıkla.
Dur bakayım. Koyuyorum. 3 altı nasıl seçeceğim?
Sağ tıklayacaksın 3 tane 3 kere.
Şu an altınlarıma ne oldu diye bir fikrim yok biliyor musun? Nerede bu altınlarım?
Şey mermilerin yanında.
Beyze mi? Yok orada.
Nasıl yok ya? Ölüp hepsini kayıp mı ettin yoksa?
Hayır şimdi üzerimdeydi bir şey yaptım ya. Attım onları ben yere mi attım? Bir saniye. 43. Şu mu birleştiriyorsun? Ne yaptım ben? Bir saniye. Ne yaptım ben?
Abi Resident Evil'a döndü burası.
Kayıttayız ama yani altınları ne yaptım ya? Üstümde mi? Yok üstümde değil.
Çantaya mı koydun yoksa?
Hayır şey, duruyordum. Attım dışarı. Ha. Şeyin içine atmışım. Allah kahretmesin. Delete'in içine atmışım.
Çantaya mı attın?
Bak shift'e basınca oraya gidiyor. Ya bir dur ya bir dur.
Bir şey sana...
Sen kime vuruyorsun ya? Bir can götürüyor zaten.
Lan çıkamıyorum.
1, 2, 3. Al. Sağ tuş. Attım üstünde.
Hah tamam. Ben bir gideyim.
Afiyet olsun güle güle kullan. Oradan çıkış yok.
Şuradan bot alıp geleyim.
Oradan çıkış yok. Buradan abicim. Oradan değil.
Bana her yer Ankara abi.
Ankara ya. Bize de her yer Malatya yani.
Yani şu anda dükkandaki amcalar çok farklı şeyler satıyor.
Şu an nasıl yani şu anda? Yani bunlar geldiğinden dolayı mı?
Bayağı. Evet. Blood Moon olduğu için bazı dükkanlar özel şeyler satıyor.
Aa, vay üçkağıtçılar.
İşte resimler olsun, kıyafetler olsun.
Ya diyor ki sen bunlarla uğraşırken ben piyasanın içine ediyorum.
Yok, piyasanın içine falan etmiyorum. Ben efendice şey yapmaya çalışıyorum. Roket botlarından almaya çalışıyorum.
Roket botlarından. Benimkinden mi yaptırdım? Ya bana yaptırdığından mı o?
Aha.
Ya arkadaşlar bu iki şeyin birleşiminden oldu. Şey yaptırdı yani. Martkedisi yaptırdı bu botu. Bende olan bir iki tane itemi birleştirip böyle. Hem hızlı uçuyorum, havada daha fazla kalıyorum. Hem de çok daha hızlı seri bir şekilde koşabiliyorum yani. Şöyle bir koşma var. Nasıl bakayım? Koş koş koş. Koş koş koş. Koş koş. Telefon çalıyor.
Yuhuu.
Telefon çalıyor. Bir saniye.
Sen telefonu cevap ver.
Tuna'yı alıyorum. Bir saniye. Tuna diyecek ki suratıma kapattı telefonu. <laughs> Dur bir saniye. Bu değil. Bu yayın değil.
O değil. O değil.
Ama şey açık olunca Tuna Aksen. Heh. Tamam geldim yine. Tuna'yı da yayına kaydı alacağız artık. Ondan sonra yayını kapatırım herhalde. Ama aşağı inip göstermem lazım gereken bir şey var. Esas aşağı inip göstereyim şunu da. Sen bu...
Hadi gidelim şuradan.
Evet. Esas. İşte başlıyoruz arkadaşlar. Böyle birisi yorum yazdı, o yoruma cevap veremedim. Dedi ki aşağı doğru dümdüz bir yol yapabilirsin dedi. Kendi map'imde var dedi. Biz yaptık. Biz önceden yaptık ama size göstermedik tabii onu. Böyle bir yol var işte aşağı doğru.
Çünkü biz terbiyesiziz.
Bir ahlaksızlığımız var. Madene böyle ineriz arkadaşım biz. İpimizle ineriz. Ha, bir de böyle havuzumuz var. Su havuzumuz. Niye yaptık biz bunu? Çünkü volkana su indirmek için.
Niye?
Biz bunu dolduruyoruz ve aşağı volkan indiriyoruz bu suyu.
Volkan
Hizmette sınır yok.
abi bence o iş olmayacak da.
Yaptım ben ya, indirdim abi. Senin yüzünden inmedi o geçen sefer. Hala aşağı iniyoruz ha. Ha, bak burayı da yaptım ha. Şşt, geldik. İşte geldik. Bu aşağısı şurada hep göl doldu biliyor musun? Göl oldu, göl doldu diyorum. Su doldu.
Benim kovam nerede ya? Ana kovayı kaybetmişim.
Burada su çok çabucak eriyor. Sıcaktan çabucak eriyor. Ama toplu su getirirsen hiçbir şey olmuyor. Bak alttaki lavı görüyor musun? Altta lava temas yapıyor ya.
Evet.
Ondan dolayı su donmuyor. Ama yukarıda bizim...
Kır bakayım oradan bir iki tane.
Dur bir saniye. Dur şunu öldüreyim. Dur bir tane.
Öldürdük onu ya.
Ha, tamam öldürdüm ben. Tamam. Kırayım mı?
Kır bir tane.
Al. Ay pardon. Bunu da kır. Al. Ha kırdım şimdi. Bak görüyor musun?
Lan. Heh.
Bak görüyor musun nasıl doluyor? Yani oluyor. Sen şimdi o suyu dolduruyorsun, sıcağa temas ediyor mu? Onu halledemiyor. Yani taşa çeviremiyor. Obsidian'ı çeviremiyor ama oluyor. Ben niye bağırıyorsam bir de bu arada kulaklık takılı ya.
Panda nerede?
Ya gelmedi. Panda. Tuna.
Panda.
Tuna. Vallahi burada chatte gösteriyor da. Abi şey yaptı galiba bu herif. Ben onu kapatınca suratını. Ha bu arada şimdi normalde lavlar bu şekilde parça parça arkadaşlar. Ben öyle hayatı parça yaşamak istemiyorum. O yüzden parça parça. Aa ulan heh, tamam. Çıktım yukarı. Çok fazla yukarı çıkmışım. Neyse aşağı inelim. Yani
Ya madem ineceğiz niye <laughs> şey yapıyor söylemiyorsun? Yukarı çıkıp duruyorum.
tamam. Tamam aşağı in işte. Bunu da aa orası tehlikeli, orası tehlikeli, orası tehlikeli, orası tehlikeli. Neyse şöyle yapayım hemen.
Ya arkadaş.
Aa, dur çık. Heh, tamam. Çık oradan üstüne gelmesin. Kapatayım orayı.
<laughs>
Neyse. Böyle bir yol yaptık. Bizim yolumuz işte şöyle bir şey. Esas bunda Martkedisi de başladık da. Tabii Martkedisi daha sonra gelemedi. Kendi dünyasında oynamak istedi.
Abi buraya geldiğimizde her seferinde aynı şey başımıza geliyor.
Ölüyoruz.
1,5 saat kazıyoruz.
1,5 saat lavı boşaltıyoruz. Yani böyle bir havuz içerisinde lavı boşaltıyoruz yukarıdan. Ve şey için.
Boşluk, elimde bir şey var.
Ne var elinde?
Elimde bir çok fena bir şey var.
Hayır. Hayır çıkarma. Bu için burada çıkarma.
<laughs>
Hayır sakınlıkla burada çıkarma. Hayır bak ölürüz.
Kaç boşluk.
Vallahi ölürüz. Dur 8 numara canımı doldurayım.
Kaç boşluk kaç.
Nerede? Çıkardın mı? Yapma yapma burada çıkarma ya. Şşt.
<laughs>
Abi o boss ölmüyor. Bir de üzerimize üzerimize geliyor.
Yalnız bu ya.
Şu lav bitsin zaten. Bitmedi hala. Heh, tamam.
Ha bitti.
Neyse şurayı kırayım ben bir daha da. Temizle şurayı. Şurayı kapa. Buraya su doldu. Şu aşağısı var ya. Aşağıdaki hani düz bir taş var ya. Lavın ortasında. Oraya su geldi biliyor musun?
Evet. Nasıl geldi ya?
Ya yukarıdan boşaltmışım ben suyu. Hiç farkında değilim. <laughs> Ya- Heh.
Boşluk.
Nereden boşalt? Yapacağım onu.
Yapacağım. En sona gittim o yüzden.
Ya öleceğiz yine. Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum.
<laughs> Çıp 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 çıp.
Ya bu da sizin şansınıza. Tek aşağıda çıkan boss'u çıkaracağız. Şu yolu ben şey yapayım. Düzelteyim de.
Burayı boşaltalım.
Evet şurayı bir boşaltalım. Yani şöyle bir yapalım.
Şimdi hadi bakalım. Hadi bakalım. Şurada üstü önümüze çıkar bakalım. Aa şey geliyor. Dur. Şunu da öldüreyim bari.
Geleni al sen.
Sen aldım ben, tamam.
Tamam.
8.
Silahlarını hazırla.
Şu canımı da bir 300'e getireyim de. Canımı da 300'e getireyim. Şunu da öldüreyim. Hazırım ben. Şunu da, şu da tamam.
Ya Allah. Gitmedi.
Tamam. Çıktı mı? Çıkıyor mu?
Gitti.
Hayır işte birilerini sinirlendiriyorsun böyle yani olmuyor.
Gerildik ya. Dur geliyor. Vallahi geliyor. Lan bir dakika, bunun kafası nerede?
Kafasına mı vuracağız?
Boşluk kafası yok bunun, kaç. Yukarı çık boşluk, yukarı çık. Kafası yok.
Abi şeyi öldürünce dur kafasını görmemiz lazım. Herhalde.
Abi bunun kafası yok.
Vardır abi.
Hayır. Hala yok.
Dur bir saniye. Yol yok mu şurada? Oğlum bu geliyor.
Lan bir şey beni aşağı çekti.
Aşağı mı çekti?
En alta çekti. Boşluk, lavlara girdim. Boşluk, bunun kafası aşağıda çıktı.
Ah! Kafası. Oha! Arkadaş tut. Aa ben sana dedim abi ya. Sen suya ters attın onu. Kafası aşağı değecek suya atınca böyle oluyor işte ya.
Allah Allah. Niye böyle oldu bu?
Senin şey yemen diyeyim.
<laughs> Ters çıktı adam.
Ya bu, böyle boss ters çıkar mı ya?
Allah Allah.
Neyse bugünkü eğlencemize ara veriyoruz. Bir dahaki sefer şeyi aşağı attığımız voodoo'ya dikkat edelim lütfen.
Tamam. Düz atacağım.
Voodoo'yu ters atmıyor. Düz atalım o voodoo'yu. Kapı yoksa ters geliyor yani.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Evet işte düğüne gelmiş martkedisi. Düğüne giden martkedisi. Şey,
Mart geliyor abi.
Mart geliyor tabii ya. Yani Mart gelir de. Bir şey diyeceksen öyle kapatayım. Demiyorum ben.
Yok bir şey demiyorum ben.
Tamam bay bay. Hadi görüşürüz bay bay.
Öpüyorum.